Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar video birazcık şey olacak. Video birazcık kısa olacak. Niye? Çünkü hatta direkt böyle bir 30 saniye olabilir.
Ne istersen.
Çünkü şey yapmam. Şu şeyi almak için, neyse. Durun, gösteririm size, şu bitsin de. Hadi. Hadi. Tamam. Kollarım acıdı. Vay. Ay. Ay. Kollarım acıdı. Hadi. 100 lira. 100 lira bakın lütfen, 100 lira. 100 lira var mı birinizde? 100 lira lazım. 100 lira. Lütfen bak, 100 lira lazım. Hadi hadi. 100 lira. Param ver. Hadi ya lütfen. Lütfen beni başarayım hadi. Hadi. Yes, başardık başardık. Dur lan, daha başaramadık. Lütfen hadi. Hadi. Hadi bak. Hadi. Hadi hadi, bunu başarırız. Başardık başardık, tamam. Yes, başardık. Başardık başardık. Başardık. Yes. Arkadaşlar. Şimdi biz şunu alacağız.
Şu.
Sevgililer Günü koleksiyonu tüm Özdileklerde, Özdilekteyim'de.
Yalnız bu döner efsanesi özel bölüm olacak. Döner efsanesi özel bölüm. Özel bölüm bu. Döner efsanesi özel bölüm. Döner efsanesi özel bölüm bu.
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Ya ben şimdi buradan hangisini alsam? Tabii ki de seni.
Çalışanınızı eğit.
Aldık. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu özel bölüm. Şimdi bir tur daha atalım. Şu şeyle.
Emrinizdeyim.
Ondan sonra keyfimize bakalım biz. Hadi. Her şeyi kendi dolduruyor bu arada. O yüzden iyiyiz. Şimdi bir tur daha atalım. Ondan sonra bitirelim. Özel bölümü. Hadi. Hadi. Hadi tamam oldu. Al. Lan kaçtı. Elimden kaçırdım ama çok hızlı gitti. Çok hızlı gitti. Hadi. Al. Paramı ver. Tamam. Evet. Onu bulamayanlar da var. <laughs> Onu bulamayanlar da var. Meşhurlar. Hadi. Bu özel bölüm. Bu arada. Dur bu döner efsanesi. Bu döner efsanesi 5. Dur yok ya, bu özel bölüm arkadaşlar. Özel bölüm bu. Özel bölüm, kafam karıştı. Ya şaka yaptım ben de kafa karışması. Hadi abi. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Ne istersen.
Al. Al. Hadi hadi hadi.
Hadi çok güzel. Hadi. Hadi gel dedem. O deden çok şey istedi. Al, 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 al. Al. Biz önceden yapalım şunları. Yes, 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 hadi. Çok güzel gidiyoruz. Hadi lütfen bir tane iste, tamam. Dönerden bir tane iste dedim. Hadi. Hadi. Şimdi 3 tane döner. 3 tane döner. Hatta 4 tane oldu. Al. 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 Lan ne oğlum, bak paralarımı çalıyor bak. Bak bak hıyara bak hıyara. Çok güzel gidiyoruz. Oo, sende bu kadar param var be. Dilenci. Tabii sen kaçıyorsun. Sana vermeyeceğim lan bu sefer. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun abi. Sen döneri hak etmiyorsun. Hadi abicim doldur. Hadi. Yes, tamam. Ya bak çalma. Çalma, döveceğim artık ha. Hıyar oğlu hıyar ya. Hadi abi. Yok, yetişmez. Yetişmez. Abi. Beni çıldırtmayın. Neyse, en azından 10 lira Allah. Ye ama. Neyse. Arkadaşlar özel bölüm. Şimdi. Evet arkadaşlar, özel bölüm bitti. Özel bölümü kaç dakika yapmışız? 8 dakika. Özel bölüm 8 dakika arkadaşlar. Neyse, abone olun, like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hepinizi çok seviyorum ve bay bay.